Herkese selam arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Pet Simulator X oynayacağız. Bildiğiniz gibi ben oyunlara sıradan bir giriş yapmıyorum. Bu oyuna da sıradan bir giriş yapmayacağız arkadaşlar. Bu videoda Game Pass'ler için tam 10.000 Robux'tan fazla Robux harcayacağım. Her Robux için bir tane like atsanız 10.000 like olur arkadaşlar. Bu videoya çok sağlam like bekliyorum. Ve tabii abone olmayı da unutmayın. Neredeyse 10.000 abone olmak üzereyiz. Umarım abone olanların bütün dilekleri gerçekleşir. Ve şimdi oyuna geçebiliriz.
Enes bu ne ya? Gökten para yağıyor bu oyunda. Baksana her yerde paralar var ya. Biz bu oyunu daha önce niye oynamadık? Takipçilerimiz de o kadar oyna oyna diyordu. Bir türlü başlamadın ya.
Vallahi Efe'cim ben de oynamadığıma bir tık pişmanım ama geç kalmış sayılmayız değil mi? Oyuna muhteşem bir giriş yapacağım ve 10.000 Robux'tan fazla Robux harcayacağım şimdi.
Ne? 10.000 Robux mu? Nereden buldun bu kadar parayı ya?
Bir şekilde denkleştirdik yani, 10.000 Robux'u aldık, hatta 11.000 Robux var şu anda.
Vay! Hadi harcayalım o zaman.
Ben de harcamak için bayağı sabırsızım. Arkadaşlar oyuna tam olarak hakim değilim. Pet Simulator X'i daha önce oynamadım desem yeridir. Paramın bu kadar çok olduğuna bakmayın. Dün birkaç tane arkadaşımız geldi bana pet hediye etti. Sonra ben buradaki ödülleri toplarken o petleri taktıktan sonra bir anda param bu şekilde arttı arkadaşlar ya. Meğersem o petler böyle buff veriyormuş, güçlendirme veriyormuş. Daha da fazla para topluyormuşuz. Yani artık 99 trilyon param var. Oyuna tam olarak sıfırdan başlamayacağız. Ama henüz sadece bir tane harita açtım. Bütün geri kalan haritalar duruyor. Oyunun indeks kısmı duruyor. Herhangi bir indeks görevini tamamlamadım. Ne bileyim hardcore modu için görevleri tamamlamadım. Henüz daha yeniyiz yani, problem yok. Bana verdikleri petleri de çıkarttım hesaptan arkadaşlar. Şu anda giriş petim var gördüğünüz gibi. Adını Efe koydum. <laughs> Yani petleri falan sıfırdan alacağız. Şöyle Game Pass'leri almaya başlayalım bakalım. Çok heyecanlıyım. Sırf sizler çok istiyorsunuz diye bu oyuna başladım. Oyuna başlamışken muhteşem bir giriş yapalım istiyorum. Yeni gelen Game Pass'i de alacağım bu arada arkadaşlar. Shiny güncellemesi gelmiş. Tam olarak bilmiyorum dediğim gibi. Sizler de yorum yaparak oyun hakkında bana bilgiler verebilirsiniz. Oyuna tam bir noob olarak başlıyoruz yani arkadaşlar. Game Pass'leri fulllemeye yeni gelen Game Pass'le başlıyorum arkadaşlar. 1299 Robux vereceğim. Geriye 10.363 Robux'um kalacak ekranda da gördüğünüz gibi. Alıyorum ve yeni Game Pass'i aldım. Hop, hayırlı uğurlu olsun. Evet, yeni Game Pass owned. Octuple Eggs var. Sanırım bu 8 tane yumurta birden açmamıza yarıyor ama ilk önce üçlü yumurtayı almamız lazımmış. Şöyle üçlü yumurtayı da 800 Robux'a alıyorum. Geriye 9563 Robux'um kalacak ve bunu da aldım arkadaşlar. Hop. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi 8'li pet açmayı alıyorum. 1700 Robux vereceğim bunun içinde. Bunu da alıyorum ve geriye 7863 Robux'um kalacak.
Bunu da aldım gitti. 15'li pet takmayı alacağım ama ilk önce 8'li pet takmayı almam lazımmış. 8'li pet takmayı 350 Robux karşılığında alıyorum. 7513 Robux'um kalacak. Hop, bunu da aldım. Tamam. Şimdi 2199 Robux'a 15'li pet takmayı alıyorum. Geriye 5314 Robux'um kalacak. Bunu da alıyorum ve aldım. Magic X var arkadaşlar. Bu da Golden ya da Rainbow Pet çıkartma şansımızı artırıyor. 1300 Robux da buna veriyorum. Arkadaşlar her şey sizin daha güzel içerikler izlemeniz için. Yani Robux harcadım diye demiyorum ama gerçekten çok emek veriyorum. Ücretsiz bir şekilde abone olup yorum yapıp like atarak bana destek olabilirsiniz. Ve 1299 Robux'a bunu da aldım. Evet, süper. İyi gidiyoruz. <laughs> Şimdi Mythical Hunter var. Bu da Mythical Pet çıkartma şansımızı artırıyor. 1799 Robux'a da bunu alıyorum. Geriye 2216 Robux'umuz kalacak. Ve aldım gitti. Artık Mythical çıkartma şansımız da yüksek. VIP ile devam ediyorum. 400 Robux'ta VIP'ye vereceğim. 1816 Robux'um kalacak. VIP'yi de aldım gitti. Bu da hayırlı uğurlu olsun. Şimdi sıra geldi daha ucuz olan Game Pass'lere. Lucky alacağım. 400 Robux karşılığında geriye 1416 Robux'um kalacak. Lucky'yi de aldım. Auto Hatch'i alacağım. AFK olarak yumurta açabileceğiz. Bunu da aldım. Hoverboard'u bence almamıza gerek yok arkadaşlar. Yüzlük pet storage'i de almamıza gerek yok. Onun yerine 500'lü alacağım şimdi 400 Robux karşılığında. Geriye 866 Robux'um kaldı. Bir de Super Magnet'ı alacağım. Ona da 400 Robux vereceğim. Ve Süper Magnet'ı da aldım arkadaşlar. Ben birkaç arkadaşımıza sordum. Teleportu almana gerek yok abi dediler. O yüzden almıyorum. Hoverboard'u da almama gerek yokmuş. Nasıl olsa ücretsiz bir tane hoverboard alabilecekmişim. Hızlı egg açmayı alsam mı acaba ya? Onda birazcık kararsızım. Yorumlarınıza bakacağım arkadaşlar. Bunlar çok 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 önemliyse bunları da alırız ama bana gerek yok dedi arkadaşlarımız. O yüzden şu anlık almayacağım. Şu anda 10.000 Robux'tan fazla harcadım. Yani oyuna efsane bir giriş yapabiliriz. Şöyle bir baştan göstereyim arkadaşlar aldığım şeyleri. Shiny Hunter'ı aldım. 8'li pet açmayı aldım. 15'li pet takmayı aldım. 8'li pet takmayı aldım. Magic X'i aldım. Triple X'i aldım. Mythical çıkartma şansımızı yükselten Mythical Hunter'ı aldım. VIP aldım. Lucky aldım. Auto Hatch aldım. 500'lük depo aldım. Süper Magnet aldım. Yani süper mıknatısı aldım. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna tam anlamıyla başlayabiliriz. Bütün ihtiyacımız olan Game Pass'leri aldık. Artık 15 tane de pet takabiliyoruz. Maalesef videonun başında da anlattığım gibi bir sürü param var. Yani artık kafamıza göre bütün bölgeleri aşabileceğiz herhalde. Şu anlık öyle gözüküyor. Ben böyle kendi kendime burada takılırken bir tane bölgeyi açmıştım. Şimdi birlikte gidelim ve diğer bölgeleri açalım. Diğer bölgeleri açmadan önce arkadaşlar burada upgrade makinesi varmış ya. Upgrade makinesinden şimdi bütün upgrade'lerimizi yapacağız. Arkadaşlar dün sağ olsunlar bana bayağı bir elmas attılar. Ben normalde oyuna tam olarak sıfırdan başlayacaktım ama o kadar zorladılar ki abi atacağım atacağım diye diye. Buradan yardımcı olan bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyorum tekrar.
Şöyle upgrade'lerimizi bir yapalım bakalım. Hızlı hızlı upgrade ediyorum arkadaşlar. Oyuna full bir şekilde başlayacağız. Oo. <laughs> Ve her şeyi maxladım. Her şey tamamlandı. Ve birazcık ben bir şeyler öğrendim. Sanırım bu mastery kısmını %25 yaparsak hardcore'a girebiliyoruz. Şu anda benim %2. Burada değişik görevler var. Şu anda tam olarak ne yapacağımı bilmiyorum. Kafama göre takılıyorum yani. İlk işim önüme gelen bütün bölümleri açmak arkadaşlar. Şöyle zaten bir sürü paramız var. Hızlı hızlı açacağız. Burası neymiş ya böyle, burası çöl herhalde. Yeni haritalar açıldıkça tabii bu haritaların petleri de açılıyor. Şu anda 3. haritadayız galiba. 4.'yü açıyorum. Wow. Oo, havai fişek falan patlıyor bölüm açtığımızda. Aha, burada bir makine daha var. Arkadaşlar bu yeni upgrade makinesi mi? Ha, Rainbow makinesi varmış burada. Ama henüz hiç pet almadığım için tabii Rainbow falan yapamıyorum. Önceliğim bu bütün haritaları açmak. <laughs> Baksanız arkadaşlar parama ya. 99, 999, 999, 524, 999. 1.25 <laughs> milyona yeni bölgeyi açıyorum. Ana, burası böyle karlı bir yer, buzlu bir yer. Burada şirin bir ev var. Bu ne arkadaşlar? Yerden altın mı fışkırıyor? Ben size oyun içinde böyle sorular soruyorum ya, bu ne falan diye. Bunları yorumlarda cevaplayabilirsiniz arkadaşlar bu arada. Sizin yardımınıza gerçekten çok ihtiyacım var. Yeni bölgeyi de açtık. Burası daha da soğuk bir bölge bu arada. Aa, burada sol tarafta başka bir bölge var ama başka bir para birimiyle açılıyor herhalde burası. Şöyle açmayı deneyeyim. Fantasy coin diyor. Fantezi coin'imiz yok arkadaşlar. Biz gidelim şu sağdan devam edelim. Hop. 16,5 milyon verdim ve yine çöllü bir harita açıldı. Arkamızda bu bir seviye pet varken bile bütün bölgeleri açıyoruz arkadaşlar. <laughs> İşte arkadaşlığın gücü arkadaşlar. Hemen şöyle 50 milyon coin'e bölgeyi açtım. Bu arada bölgelerin adını görebiliyoruz mu buradan? Volcano. Burası Volcano'ymuş. Evet. Zaten anlamam gerekirdi. Her yerde böyle lavlar falan var. Bu ödül kutusunu mu parçalıyoruz? Bu petle birazcık zor ama. Efe'cim petine bir şey söyle de çok zorlamasın ya. Vallahi üzüldüm ya.
Gel buraya pisi pisi. Boş ver bununla uğraşmayı. Parçalayamazsın sen.
Evet arkadaşlar, ikna ettik, peti geliyor. <laughs> Şimdi 250 milyona başka bir bölgeye geçeceğiz. Bu bölge neymiş acaba? Bu ne arkadaşlar? Şu an aklıma bir şeyler geliyor.
Enes benim aklımdan geçen senin aklından da geçmiyor değil mi?
Muhtemelen aynı şeyi düşünüyoruz.
Enes bana bunu yapma lütfen ya.
Hadi dostum, topun içine gir ve Fantasy World'e ışınlan. Hoppa. <laughs> Fantasy World'e ışınlandık arkadaşlar. Yine yukarıdan paralar yağıyor ama bu sefer bu fantasy coinlerden yağıyor. Bu paradan bizde yok. 37.500 istiyor ilk bölge için. Arka kısımda da shop kısmı var. Bir de oraya bakacağım. Buradaki petleri de buradaki para birimiyle alabiliyoruz. Ha, normal coinle alamıyoruz yani. Burada da bir sürü bölüm varmış. Aa, burada enchant makinesi var. Petlere enchant yapabiliyoruz. Aa, Royalty, Magnet, Rainbow Coins. Burada değişik değişik güçler var. Güzel. Tamam, ben çözerim bu oyunu arkadaşlar. Sıkıntı yok.
<laughs> Acaba bunların en önemlileri hangisi? Yorumlara lütfen yazın arkadaşlar. Bunların en önemlisi hangisi? Hangisini seçmem lazım? Şu anda zaten üstümüzde pet bile yok. Bakalım bu pet bunları parçalayabilecek mi? Oho, sabaha kadar anca parçalar. Bizim gidip pet açmamız lazım. Zaten 15 tane pet takabiliyoruz. Sanırım giriş kısmına ışınlanmamız lazım. Bir de VIP World varmış. Bu ne acaba? Bir ışınlanalım mı? 5000 Diamond'da ışınlanabiliyoruz galiba. Ha, pardon. 5000 Diamond'da açıyoruz. Ondan sonra otomatik olarak ışınlanıyoruz. Anladım. Aa, burada VIP ödülü var. Hemen alalım. 50.000 Diamond verdi. Zaten bayağı diamond'ımız vardı arkadaşlar ya. Ha, anladım. Bu sol tarafta VIP bölümü var ve biz girebiliyoruz buraya. Burası da zaten giriş kısmı. Arkadaşlar bütün petleri açtık. Şimdi en pahalı petin yanına gideceğim. Muhtemelen şu yukarıdadır en pahalı pet. 562 milyon. Aa, bir de yukarıda Trading Plaza varmış. Burayı nasıl açacağım? 1 milyon diamond istiyor. 1 milyon diamond'ımız var. Evet, burayı da açtık. İlk önce şu petleri bir çıkartalım. Ondan sonra Trading Plaza'ya da bakarız. 562 milyonluk petten şöyle bir turn on diyelim. Oo, 8'li açıyoruz bu arada Game Pass'imiz olduğu için. Hepsi basic çıktı. Ne alaka? <laughs> O kadar şansımız var. Güzel bir şey çıkması lazım. Niye full basic çıkıyor bu arada ya? Hadi tekrar. Bu sefer güzel bir şey mi çıkacak? Rainbow falan çıktı. Açmaya devam ediyoruz. Bu arada bayağı hızlı açıyor ya. Ve bir tane daha. Şöyle bir duralım ya. Bir saniye, bir saniye. Arkadaşlar otomatik olarak petleri taktı. Oha! Arkamda bir sürü pet var. 10.9K. Bunlar ne ya? Şöyle Equip Best diye bir şey yok mu? Evet, varmış. Bir tane Rainbow çıkartmışız. Gerisi normal. Sanırım bu petler bayağı bir ezik anladığım kadarıyla. 11.4 kaldık falan yani. Millette trilyonluk petler var. O petleri nereden açacağımı bilmiyorum. Emin olun bilmiyorum. <laughs> Bunlar koşarken arkamdan bir sürü ses çıkartıyor. Bir saniye, benim bu sesleri kapatmam lazım çünkü rahatsız olabilirsiniz. Şöyle sanırım buradan kapatılıyor. Evet. Sesleri kapattım. <laughs> Şimdi şöyle teleportu bir açalım bakalım. Fantasy World diyor. Fantasy World'de şu şekilde sanırım. Evet, 50.000 Diamond'a bunun kilitini açıp ışınlanabiliyoruz. Teleport almamıza harbiden gerek yokmuş bu arada. Bakalım bu petler iş yapacak mı? Bunların hepsi niye saldırmıyor arkadaşlar? 20 kere mi basmam lazım buna? Aha. 15 kere mi basıyorum? Her pet için ayrı ayrı mı basmam lazım gerçekten? Neyse tıklarız, problem yok şöyle. Zaten 2 saniyede parçalıyorlar. Arkadaşlar mevzuya gider gibi 15 tane petle gidiyoruz. Benim acilen bu diğer bölgeleri açmam lazım. İçeride bir sürü portal görüyorum. Acaba o portallardan nereye gidiliyor? Arkadaşlar tek tuşa basıp böyle bütün petleri saldırtamıyor muyuz ya? Böyle tek tek basmak birazcık sıkıntılı bence. Bu arada ödüllerimiz gelmiş. Ödüllerimizi de toplayalım. Belki bu para biriminden verir ya. Bu arada gerçekten çok ses geliyor ya. Benim sesimi duyamayacaksınız diye korkuyorum. Şöyle ödülleri bir toplamaya devam edeyim.
Bakalım neler veriyor. Evet. Bu para biriminden de verdi galiba. Güzel. 513K oldu. Bu bölgeyi rahatlıkla açabiliyoruz yani. Açalım bakalım içeride ne varmış. Görelim. Arkadaşlar ben dayanamadım ve arkadaşlarımın hediye ettiği petleri takacağım. Gördüğünüz gibi burada huge petler bile var. <laughs> Şöyle equip diyorum ve en iyi petleri şu şekilde takıyorum arkadaşlar. Herhalde buraları açmak bir 10 saniyemi falan alacak. <laughs> Deniyorum bakalım hızlı bir şekilde nasıl kasılacağız. Bakın her şeye neredeyse tek atıyoruz şu anda. Gökten paralar yağıyor, elmaslar <laughs> yağıyor. Bu şekilde gerçekten çok eğlenceli. Vallahi yarım saatten beri uğraşıyorduk ya. Burada party doglar, party cat'ler falan da var. Bu party dog'un özelliği normalde %25 veriyormuş. Bu %50 verendenmiş. Tam olarak detaylarına hakim değilim ama baya güzel petler var şu an üzerimde. Gördüğünüz gibi 140 milyon falan şey birikti. Bunun adı ne? Fantasy Coin. Hemen onu şöyle 1 milyara tamamlayıp bütün portalları açacağım şimdi. 1 milyar oldu bile arkadaşlar. Güzel. Şimdi ışınlanalım. Nerede orası? Portals. Evet, Portals'a geldik arkadaşlar. Şimdi bunları tek tek açacağım. Hop, burayı açıyorum. Burayı da açıyorum. Ve Heaven'ı da açıyorum. Sanırım en pahalı şeylerin olduğu yer burası. Oo, bir de buradan devam ediyoruz. 777 milyon istiyor. Burada ne varmış? Ana, burada bir tane kasa var arkadaşlar. Kasayı patlatalım. Oha, 2 saniyede patladı. Oho! 24 milyar coins'imiz oldu. Bu arada açmadığımız yer kaldı mı? Aa, bir de Tech World var. Tech World'e nasıl gideceğiz? Pixel World, Cat World. Bakın şimdi bunlar da bir soru işareti benim için. Şu cave'e bir gidelim. Şu açılmayan yeri bir açalım. Bir saniye. Sanırım bu geride açmadığımız bir yer vardı arkadaşlar. Fantasy coin'imiz olmadığı için. 7,5 milyar istiyordu. Evet, şimdi hatırladım. Hemen açıyorum burayı. Ana, içeride bir tane sandık var. Bu sandığı da halledelim şöyle. Aha, ne çıktı? Oo, yeni bir para birimi çıktı arkadaşlar. Anladığım kadarıyla şimdi o açılmayan yerlere gidebileceğiz. Tek World'e ışınlanıyoruz. Daha doğrusu böyle kendimizi fırlatıyoruz. Oo, şimdi anladım arkadaşlar. Sıra geldi buradaki para birimini kasmaya. Allah'tan böyle huge petlerimiz, böyle güçlü petlerimiz var. Hızlı hızlı kasabiliyoruz. Yoksa gerçekten buralarla uğraşılmazdı. 413 milyonumuz var. Hızlı hızlı bütün bölgeleri açacağım. 625 binlik yeri de açıyorum. 8.25 milyonluk var burada. Bir de burada 11,5 milyonluk var. İkisini de açalım. Aa, burada bir tane sandık var. Okey. Hemen sandıkları severiz. Oo, trilyonluk olduk yine ya. Güzel. <laughs> Açmaya devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar bu oyunda sanırım boostlar bütün server'ı etkiliyor. Yani ben öyle anladım.
O da bayağı güzel özellikmiş bence. Bu arada bu bölgenin gerçekten atmosferi efsaneymiş. Ana burada bir tane daha sandık var. Hızlıca bu sandığı da halledelim. Bakalım ne verecek. Yine milyarder olduk, trilyoner olduk. Bu bölgelerin sonunda bir tane portal görüyorum. Bakalım o portaldan nereye gideceğiz? Bizim bu arada acilen hoverboard almamız lazım. Çok acil. Yani acaba Robux basıp mı alsak diyeceğim ama yani 250 Robux'a da çok dandik bir şey verecek. Biliyorum, 250 Robux'u vermek istemiyorum. 10.000 Robux verdim ama 250 Robux'u vermek istemiyorum. Evet. <laughs> Oo, 4,5 milyar açtığımız yerin içerisinde bir sürü kutu var böyle. Arkadaşlar bunlar ne böyle ya? Şaka mı? Evet arkadaşlar, şu anda geçebiliyoruz portaldan anladığım kadarıyla. Evet. Geçtik portaldan, bakalım nereye gideceğiz. Ana bambaşka bir yere geldik. Buradan Fantasy World'e ışınlanabiliyoruz. Spam World'e ışınlanabiliyoruz ve Tech World'e ışınlanabiliyoruz. Şöyle bir bakalım teleporta. Aa, Ocean var, Pixel World var, Cat World var. Daha açmamız gereken bir sürü world var arkadaşlar. Video çok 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 uzasın istemiyorum arkadaşlar. Bu videoyu beğendiniz mi? 10.000 Robux harcadım. Artık düzenli Pet Simulator X videoları gelecek. Yapmamı istediğiniz ne varsa yorumlara yazabilirsiniz. Gerçekten bu oyuna başladığım için çok heyecanlıyım. Umarım sizler de çok sevinmişsinizdir bu oyuna başladığım için. Diğer videoda görüşmek üzere. Abone olup yorum yapıp like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Güle güle.